Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte son oynayacağız arkadaşlar. Önce kadroya bakın arkadaşlar, oluşturdukları Desfield, Vakayı Koasi'yi oluşturdum arkadaşlar. Koasi birazcık yanlış olabilir arkadaşlar. Ama ben kendi 100 yaptım. Bu artık Trabzonspor yamaları falan iniyorsa arkadaşlar, yama indirmek varsa öyle ben yama yaratmak istiyorum. Ya da oyuncu oluştur hilesi varsa arkadaşlar öyle yama atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Başka türlü yama içerikleri at, yani bu hesap kalacak. Bu hesaptaki adamları silmeyeceğim. Aldıklarımı belki satabilirim arkadaşlar. Çünkü aldıklarımın yarısı orta saha ve gol geldi Eden Hazard'la. Çünkü aldığım adam arkadaşlar yarısı orta saha arkadaşlar. İşte şu an var arkadaşlar, Ben Yedder'i 100 yapacağım arkadaşlar. Ben Yedder'i şu an en yakın Vezo var arkadaşlar. Defans oyuncu. Vezo 100 yapacağım. Sonra da Ben Yedder'i yapacağım. Şu Johnson da sırf var arkadaşlar. Hoşuma gitti, o yüzden aldım arkadaşlar Johnson diye bu adam. Başka hangi oyun videoları gelsin yorumlara mutlaka yazın. Tehlikeli geldiler. Kaleci çıkarttı. Kalecimiz çok iyi arkadaşlar. Yüzlük yaptığım için güzel kurtarışlar yapıyor. Denswil taç onların. Like atıp abone olup ve zil butonunu açmayı unutmayınız. Johnson. Şimdi Johnson içeriye doğru Sadio Mane. Mane. Mane'den pas şimdi Ronaldo. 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 Yavaş yavaş gitti arkadaşlar. DLS 22 videosu gelecek arkadaşlar. Brawl Stars da gelecek. Söz verdim de bir türlü yükleyemiyorum. İş var çünkü iş, okul var, çalışmak var. Şimdi ondan daha hızlısın sen ya. Arkadaşlar şimdi diyorum ya arkadaşlar, biz köydeyiz hani. Biz köydeyiz diyorum ya arkadaşlar, hani bak köydeyiz. Köyde de şimdi arkadaşlar merkezde bir ev var, tamam mı arkadaşlar? Şimdi merkezdeki evde de internet yok. Arkadaşlar o yüzden video gelmiyor. Yoksa ben her gün video atmayı seven birisiyim. Sadio Mane ile gol geldi. Sadio Mane çok iyi arkadaşlar. Sadio Mane'den pas şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo gitti. Ronaldo. 45 artı 3 Costa kafayı vurabilecek mi? Costa vuruşu top dışarıda.
Bu arada arkadaşlar ya, o oluşturduğum adamlar mesela Ekuban'ı satacağım arkadaşlar. Ekuban'ı satacağım arkadaşlar yani. Ekuban değil Nwakaeme'yi de satacağım. Niye arkadaşlar diyorsunuz da ben bu kadroyu arkadaşlar satmayacağım aslında ya. Yani Trabzon yaması yapmayı düşünüyordum. Sarı adamlar geldikçe aldım. Arkadaşlar şimdi satmak istemiyorum. O yüzden de Trabzon yamasını öyle yama indirme varsa öyle bir tek yaması gerek. Ve Sefalı Bayram Kralı'ndan alırsam böyle gelir. Şimdi şöyle bir diktim topu, ilk yarı bitti. Beklesenize bir. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı değişiklikleri yapayım arkadaşlar. Ben Yedder Mane yerine girsin. Nwakaeme şöyle girsin. Ekuban mı girsin, Kouassi mi girsin ya? Ekuban girsin bence. Dur dur. Nwakaeme şöyle girsin, Ekuban şunun yerine girsin. Ben Yedder Mane çıktı. Ben Yedder girdi. Ekuban, Ben Yedder, Ekuban. Şimdi Ekuban aldı bıraktı. Ben Yedder'e koşan şimdi Ben Yedder. Nwakaeme'ye gelmedi. Kornerden bir gol gelebilir mi? Orta Kamisli Nwakaeme var orada. 3-0. Anthony Nwakaeme. Yükseldi, kafayı vurdu ve attı golü Nwakaeme. Oyuna girdi, attı golü. Şimdi durum 3-0. Şimdi Ekuban aldı. Ekuban önde. Şimdi Ekuban. Ekuban aldı bıraktı. Ben Yedder'e gelir mi? Ben Yedder. Alexandro. Bıraktı Ben Yedder'e, geçmedi. Şimdi Hazard. Hazard'dan pas Ben Yedder'e. Ben Yedder. Ben Yedder gitti. Ben Yedder yaptı ortayı. Nwakaeme'ye gelmedi. Taç mı korner mi? Korner. Yine aynı orta gelir mi? Orta kamesi. Sandro kafa Denswil. Yine korner. İlk de bir şut etkili gelmedi. Bakalım ikincimiz etkili gelir mi? Orta geliyor. Ben Yedder indirdi Nwakaeme. Hata geldi. Büyük hata geldi. Bu hatayı Hazard affetmedi. Durum 4-0.
Kuban. Şimdi Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder'le bir gol gelecek herhalde. Ben Yedder. Orta mı yapayım gol mü ama Ben Yedder attı 5-0. Ben Yedder. Bir sen Ben Yedder. Ben Yedder de güzel adam arkadaşlar. Ben Yedder de seviyorum ben.
Adding to his team's tally, it's becoming a rout.
Şimdi Kuban. Kuban'dan Ben Yedder. Ben Yedder. At onu Ben Yedder. 6 oldu Ben Yedder.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal. Let's hope for more of the same. It's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Şimdi Kuban. Şimdi Ben Yedder'e koşarak gelir mi? Ben Yedder.
Time then, good defending.
Johnson. Kuban. Kuban orta. Ben Yedder. Ben Yedder hata geldi büyük adam. Nwakaeme dışarı attı.
For a goal kick. Well, let's take another look at that. Cleared forward by the
Bölünmenin son dakikaya geliyoruz. Eden Hazard bıraktı Nwakaeme'ye. Nwakaeme bıraktı Ben Yedder'e. Daha hızlısın. Şu an var arkadaşlar. Nwakaeme'ye gel, Ben Yedder'e gel. Yüzlük. Şu an Nwakaeme bu oyunda Ben Yedder'den daha iyi arkadaşlar. Yani Ben Yedder şu an 97'lik. Wilson Ben Yedder konusuna gelelim. Arkadaşlar 98'lik. Şimdi Ben Yedder'i bu videodan sonra 98'lik yapayım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ikisi de 100 olsun bence. Hatta belki birini 100 yapabilirim arkadaşlar bu maçtan sonra. Nwakaeme 7 oldu. Nwakaeme. Hat-trick mi geldi Nwakaeme'den? Yok. Bu arada arkadaşlar ben Nwakaeme'yi orta saha uçluyorum arkadaşlar. Kalsın orta saha ama idare ettik. Yine de 100 yaptım. Başka bir yamalarda forvet olarak oluştururum arkadaşlar. Şimdi ben de bu arada arkadaşlar eski Granny'nin videosu gelebilir arkadaşlar. Çünkü var ya arkadaşlar. Anlatayım arkadaşlar. iPhone'lar arkadaşlar yeni sürümü gelmedi arkadaşlar. Şimdi ben yine vurduk arkadaşlar kaldı. Ve iPhone'larda yeni sürüm olmadığı için arkadaşlar. iPhone'larda yeni sürüm olmadığı için arkadaşlar özel iPhone'larda gelebilir. Şimdi ben Yedder nerede? Ben Yedder'e gir. Ben Yedder. Tekniğe ver Ben Yedder. Kondisyona ver Ben Yedder. 98'lik Ben Yedder bak bu. Bak bir sonraki videoda Ben Yedder'i 100 yaparız, ben size diyeyim. Antrenmanlara gir.
Referee gets this match underway.
Şimdi Ronaldo karşı karşıya. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
He must score, surely.
İlk gol başarılı Ronaldo. Serbest vuruş.
Needs to be making the work from here.
Vezo. Vezo.
By the keeper.
Top ağlarda gol.
Conviction.
Yine Vezo bu sefer kalecide kaldı.
We all know what
Penaltılara çok alışığım. Vezo.
kind of set piece.
Vezo attı. Bir de onlar atsın bakalım.
And the keeper's
Kurtardık. Gene antrenmana gireyim. Dur.
So we're off. Which way will this game
İyidir o. Gel böyle gir. Bak. Numaralarını gösteriyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar bu sonraki videomuzun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğenmişsinizdir. Daha fazla için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.